İstanbul Eminönü'nden herkese merhabalar. Buralara gelmişken videoyu alayım dedim. Gelemeyenler için siz de görmüş olursunuz. Buralar gecenin saat bir olmasına rağmen kalabalık. İstanbul'un merkezi tabii ki de. Kolay gelsin. Bir tane su alabilir miyim? Veya dolap var mı dışarıda?
Dışarıda da var, dolapta da var.
Dolaptan alayım.
Ama ne yapıyorsun ama? Ne değiştirmeye çalışıyorum. İstanbul'u girdim bitirdim ben. Tabii.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Şu gördüğünüz yer Galata Köprüsü. Oraya doğru gideceğiz. Orada balık tutan insanlar var. Onlarla biraz sohbet ederiz. Belki edebilirsek. Bakalım balık tutmuşlar mı? Tutmamışlar mı? Görürüz. Gündüz vakti buralarda adım atılmıyor. Şu anda sakin. Hala balık ekmek satışları var. Yarısı toplamış tezgahını. Gece bir oldu artık. Normal bu saatlerde. İçeriden sesler geliyor. O taraflara doğru yürüyelim. Sonra üstünden görüyor musunuz? Baktığımızda balıkçılar balık tutmaya çalışıyor. Oltaları görüyor musunuz? Full olta.
İleride sesler geliyor, canlı müzik var sanırım. Eğer biraz katılabilirsem bu güzel sesimle şenlendirmeyi düşünüyorum ortamı. Oltalara bakar mısınız? Birazdan üst kata çıkacağım. Bakalım balık tutan var mı? Mekanlar boş. Ablamız oturuyor. Bu mekanlar sabahın erken saatlerine kadar açıklar. Baba. İnsanlar coşuyor burada. Saat gecenin biri. Ortam çok iyiydi ama izin vermediler çekim yapmama, yasaktı. Fazla da ısrar etmedim zaten. Bak adamın bir tanesi kovaya su doldurmuş, çekiyor. Balıklarını onun için atacak. Manzaramı göstereyim bu şekilde. Şimdi bir de köprünün üstüne çıkalım. Bakalım oranın ortamı nasıl. Yakından görelim. Evet, köprünün üstüne çıktım. Burada balık tutan var. Oturan, muhabbet, sohbet eden var. Çekirdeğini almışlar, yiyeceklerini almışlar. Keyif yapıyorlar. Hava gayet güzel. Herkes keyfinde.
Kardeşlerim de buraya arabalarını çekmişler, keyif yapıyorlar. Tezgahı atmış köprünün ortasına. Yanında müzik aletini koymuş, satışını yapıyor.
Normal olan.
Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Abilerimiz kolay gelsin.
Biraz çek kendine doğru oltayı. Götür götür o tarafa doğru. Bunu bozarsan amına koyayım olmaz. Çocukların işine kurmuş ya.
Birkaç kişiden şikayet alıyorum balık yok diye söyleniyorlar. Şöyle kovalara bakıyorum. Kovalarda boş gibi. Buraya da abimizin minibüsünü çekmiş. Suları, kolayı, köfteyi satıyor. Bir kardeşimiz de burada pilavını satıyor. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Amca nasılsın? Balık yok mu hiç? Balık yok mu hiç? Tutabildin mi? Birkaç tane tutmuşsun. Afiyet olsun. Hadi rast gelsin. Durgun değil mi? Evet. Birkaç kişi de aynı şeyi söyledi. Onlarda da yok. Hadi rastgele. Burada da abilerimiz köfte hazırlıyor. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Gece saat on ikiyi geçmesine rağmen hala metrolar çalışıyor. Çünkü bugün cuma. Cuma, cumartesi burada on ikiden sonra da metrolar çalışıyor İstanbul'da.
Başımı çeker giderim, kalacak hepsi geride. Ardıma bakmam
Hayırlı işler. Evet, burayı bitirdim. Şimdi karşıya geçeyim. Bir de karşıdan yürüyelim o tarafa doğru. Bakalım oradakiler balık tutabilmiş mi? Yolun karşısına geçtim. Şimdi buradan yürüyelim. Bakalım buradakiler şanslı mı? Balık konusunda tutabilmişler mi? Amcamız da burada köfte ekmek satıyor. Gençler sakin olun. Kolay gelsin, bayağı tutmuşsun. Maşallah.
O nedir? Video mu çekiyorsun?
Aynen, video çekiyorum.
Nereye çekiyorsun? Nereye paylaşıyorsun?
Normal kendi YouTube kanalımda paylaşacağım.
Vallahi.
Evet. Normalde birkaç kişiye baktım balık tutamamışlar ama sende bayağı çıkmış.
Nasıl?
Sende nasıl?
Yeni geldim ben iki tane.
İyi. Rastgele. Yakışıklı çıkıyorsun. Eyvallah.
Herkese selam.
Mehmet Emin Taş YouTube kanalı. Taş. Evet. Yarın paylaşırım. Görüşmek üzere, eyvallah. Normalde insanların kovalarına bakıyorum, fazla balık yok. Ama az önce konuştuğum arkadaş da bayağı bir tutmuş. Arkadaşlar burada çay yapıyorlar. Abimiz burada masasını kurmuş. Keyfi yerinde. Burada da tavuk pilav satışı var. E ne yapsınlar şimdi? Buradaki arkadaşların hepsi sabaha kadar buradalar. E acıkıyorlar. Yanlarında bir şey getirmeyenler mecbur alıp yiyor. Saatimiz şu an gecenin ikisine doğru geliyor. Ve ortam bu şekilde.
Bak bir de oradan biz geçersek orada kıyamet.
Amcamız bir şey çekiyor. Amca ne çekiyorsun öyle?
Çöp.
Çöp mü?
Evet.
Kolay gelsin sana.
Oo, bayağı bir tutulmuş balıklar.
Bir anda çekti. Var mı? Var mı? Var mı? Var mı?
Gidelim dedik, şurada ileride saray var.
Abi yapacağım bizim zaten.
Buyur dayıcım.
Kolay gelsin.
Hocam hoş geldin abi.
Eyvallah.
Hoş geldin abi. Abi.
Galata Köprüsü bitti. Bu kadardı. Bir videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Ara sıra böyle videolar çekeceğim. Gezdiğim yerleri siz de görün diye. Kendinize çok iyi bakın.